Evet arkadaşlar, Havaların Hâkimi kanalından herkese merhaba. Şimdi bir tane kuyrukla uğraşıyoruz. beş on dakikadır uçuyor. Ama şu anda tam potaya girdi. Bu kuşlar şu an çok formda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım inecek mi?
Bir tane Mardin'e orada pike yapıyor. Bizim kuşlara şuraya bak ya. Ordu kalkıyor.
Evet, bir Mardin'in peşine dolaştı o bayağı ama şu an tabii gidiyor. Ve oradan dönerse bize ama çok büyük bir Havaların hakimi biliyorsunuz kesiyor kuşları.
Orada adamların kuşunu yapıyor. Bakarsanız diyor, zamlara kuş kalmaz.
He.
Dur şimdi İbni'yi arayacağım diyor.
Evet, geliyor akkuyruk. Evet. Yapın hamlenizi. Tam arka kafamızda. Evet.
Ne çekim yaptım ben anasını?
O kuşu çağırıyorum resmen ya.
Evet.
Takip, takipteyim yani. Jimmy Jib kamerasıyla takipteyim.
Sanki orada uçurmuş adamın ya.
Havaların hakimi yoğun uğraş veriyor. Yoğun uğraş.
Yorulduk be.
Yoğun uğraş veriyor. Ama sonuç belli tabii ki de. Gelecek ama final belli çünkü. Size bu anı yaşatmak için şu an video kaydına bastık.
İyi. Hadi be.
Sırf yakalama videosu biliyorsunuz arkadaşlar. Takip edenler bilir. Sırf anlık video çekmiyoruz biz. Kuşun gelişi, mesafesi, rüzgarın yönü, her türlü video var biz havaların hakiminde. Bütün, bütün bütünlüğüyle sizle paylaşmak istiyoruz. Bilgi de burada dursun.
Ne yaşıyorsak o canlı canlı yani.
Yani Havaların hakimi enerji almak zorunda. Evet. <laughs> Çikolatasını vazgeçmez.
Evet arkadaşlar.
Bırak.
Oradan kalktı şimdi.
Gel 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 gel.
Tam üstümüzde çıktı.
Tamam oldu. Heh, yakına gel. Tamam.
Tam bizim kendi pot potamıza geldi.
Tamam tamam. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam köşede.
Tepeliymiş hakikaten ha.
Tepeli be Adana, enişler eski kuşçu be.
Vallahi helal olsun.
Tam köşede görüyorsunuz arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Şöyle bir göstereyim size. Şu anda
Gel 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 gel.
bekliyor orada. Evet, havaların hakiminin yoğun bir uğraşı var.
Çok nazlı ve çok kafalı bir kuş. Gel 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 gel.
Nazlı ve kafalı dede.
Muhtemelen karnı aç ama.
Bakalım. Yani o çatıya kondu. Çatıdan kalktı. Tekrar buraya baktı. Biraz uzaktaydı. Şimdi ama tam bizim potamıza geldi. Yani buraya gelmemesi için hiçbir sebep yok.
Atlıyor zaten ya.
Evet, şu anda kendi kendine kaşınmaya başladı.
Çayınızı alın.
Evet. Teşekkürler. Ama arkadaşlar bir yandan da çay içiyoruz ama çay soğuyor. Yani vakit yok, vakit. Çay içmeye vakit yok.
Bak Kasım, Aralık, Ocak, Şubat çayın dibini göremezsin yani. İki fırt alıp çöpe atarsın çünkü kaçak doğru çünkü.
<laughs> Bravo. Havaların hakimi güzel bir yorum yaptı. Vakit yok yani. Şu an bekliyoruz. Heyecanlı bekleyişimiz tabii sürüyor. Bir yandan da havaların hakimi çalışıyor. Aç olduğunu tespit etti kuşun.
Kaşındı atlayacak. Kaşındı zaten atlayacak. Gel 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 gel.
Amacımız onu güzel bir sıcak yuvasına kavuşturmak tabii ki de.
Gel.
Evet, kalktı. Arkaya kalktı.
Artık o orada be. Gel bırak uçurma.
Yine, yine orada, orada, orada.
Uçurmuyorum enişte, kuşlar korktu.
Gel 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 gel.
Aşağıya doğru oraya bakabildik mi?
Gel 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 gel.
Buralarda dolaşıyor, evet.
Hadi.
Evet şimdi
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi alçaktan direkt yere çağır yere.
Olacak oraya.
hop kondu oraya. Şimdi de oraya kondu arkadaşlar. Şurada. Ama tabi burası aklına kazındı. Bir daha, bir daha kalktı. Şimdi buraya doğru hamle yapıyor, evet. Aşağı inelim.
Hadi be. Çatıya doğru gitti.
Gel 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 gel.
Akhisar'la yoğun uğraş veriyoruz. Kafamızda. Oy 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 oy.
Hay Allah.
Geliyor.
Bizim kuşlar hata yapıyor. Oh şimdi gidiyor şimdi ya.
Evet.
Çok akıllı kuşun işte ya.
Akıllı da oradan düşecek bu kuş dedik. Bak şuraya bak. Hepsi çatıya gidiyor. elli tane kuş gidiyor çatıya. Allah belanı versin.
Yine tam tepemizde ama bu kuş çok zor. Çok zor arkadaşlar, çok zor. Bu Akhisar'ı yakalamak gerçekten çok zor. Çok akıllı, çok damarlı. Yani ciddi anlamda yoğun uğraş verdik ama bakalım.
Şenol Melek de gidiyor.
Bırak gitsin kuş kaldırma.
Gel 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 gel.
Şimdi çok güzel bir çapar geliyor. Tam üstümüzde.
Gel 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 gel.
Tam üstümüzde. Evet. Arkaya gitti.
Lan niye?
İşte buradan uğraşıyor. Havaların Hâkimi uğraşıyor.
Gel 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 gel.
Yani tam şu an arkamızda.
Ulan be.
Dönüyor.
Bir daha oynat oynat. Gel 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 gel. Kondu oraya.
Tepeli ha o.
Bak şurada. Kuşta. Bir şey daha geliyor işte alttan ama.
Şu anda oraya kondu.
Direkt geliyor.
Onlar
Evet, akabinde bir kuş daha geliyor. Evet. Çaparı.
Kantin dibinden bak. Gel gel.
Evet. Arkadaşlar o çapar şu anda kazanmadı.
Gel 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 gel.
Şimdi bir tane Mardin'le uğraşıyoruz. Atmaca bu arada kuşlara daldı. Onları hava yaptırdı atmaca. Hala yukarıda kuş var. Yoğun bir uğraş var. Havaların hakimi yoğun uğraş veriyor.
İşte. Nuri baskı sıktı inmedi şimdi bak.
Nerede?
Nuri Baska sıktı.
Şimdi kaydı arkaya çok güzel bir tip var şurada.
Ardından Mardin sıktı. İkisi de inmedi. Yani yaklaşık on beş dakikadır havaların hakimi uğraşıyor.
Gel gel gel.
Bu beyaz neymiş? Ke- kelebek herhalde.
Vardır var.
Tip değil mi oyun işte? Ulan Nuri baskı gibi buradan sıktı görmedin mi sokakta?
Yo. Dur Mardin sıktı.
Ha inmedi o ya. Çok güzel sıkar gibi yaptı. Tip geliyor herhalde lan. Tip çok açığa bak oralarda hep bir şeyler arıyor işte.
Evet arkadaşlar. Karşı çatıda da bir tip var. Şurada.
Gel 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 gel.
Görüyorsunuz.
Gel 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 gel.
İşte kahveni iç.
Kahve içmeye vakit bulamadı. Soğudu bir daha kahvesi tekrar yapıldı ama vakit yok. O kadar vakitimiz yok. Atmaca kuşları da attı.
He?
Şurada kahvem var bak koydum oraya. Bir şey daha çıkıyor alttan.
Var diyor işte ya.
O değil şu parkın orada bir yerde gördüm işte şarkının orada. Baksana atmaca neler yaptırdı işte. Yukarıya dağıttı kümeyi.
Aldı mı?
Atmaca kümeyi dağıttı atmaca.
Yok.
Sağa sola attı kuşlar. Orada bir tane şurada bir tip var.
Çok güzel papağan be.
Allah Allah.
Hakikaten vallahi billahi.
Gel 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 gel. Bana bir şey sıktı bak tip gibi ortada.
Evet. Tak, İniyor şimdi.
Hadi gidiyor. Bırak.
Hadi bakalım. Tur da attı. Şimdi iniyor.
Bir daha azıcık azıcık dur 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 bırak.
Bir daha. Şşş.
Gel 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 gel.
Evet. İniyor. Aha. Tam kameraya indi. Evet, evet yerde. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Havaların hakimi tabii.
Kümes arıyor da.
Yine iş başına. Kümesi açtı.
Yavaş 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 koşarak gidiyorsunuz ben.
Kümesi açtı. Bakalım heyecan dorukta. Evet. Evet. Havaların hakiminden kaçmadı.
Evet, güzel bir Mardin.
Tabii ki de yerde. Güzel bir Mardin.
Mavi Mardin dişi on numara bir Mardin.
Evet. Ee, evet arkadaşlar.
Sahibinin iadesi vardır arkadaşlar. Biz kimsenin kuşunda gözümüz yok. Sahibi çıkarsa alabilir yani.
Evet. Bu arada evet.
Tüm dünyaya ilan ediyoruz.
Teşekkürler havaların hakimi.
Takip ve beğenilerinizi bekliyoruz. Saygılar.
Evet. Güzel bir bilgiler için. Kesinlikle arkadaşlar. Sahibi çıkınca her an istediği kuşu tabii ki de alabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın.
Bugün çok hareket var. üç dört tane kaçak geziyor.
Bugün hareket çok, evet.
Allah'ın izniyle.
Çok hareket var.
Elimizden geleni yapacağız.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.
Hoşça kalın. Saygılar.